Evet, konuşma. Konuşma nasıl geliştirilir? Benim tavsiyelerim, izlemenizi önerdiğim yol ne? Beraber yine ne yapacağız? Bunlardan bahsedeceğim. Konuşma öncelikle ustalaşması en zor beceri diyebiliriz. Neden? Çünkü okuma ve dinlemeden önceki videoda bahsettim. Kavramayla alakalı. Okumada yavaş yavaş ekranda gördüğünüz şeyi kavrayabilirsiniz. Dinlemede duyduğunuzu kavruyorsunuz. Yazmada bir şeyler üretiyorsunuz ama ürettiğiniz şeyi üstüne düşünme ve ürettiğiniz şeyin üstüne düşünme ve değiştirme imkanınız var. Ama konuşmada ürettiğiniz çıktı, gitti, <laughs> bitti. Daha değiştiremezsiniz. Ağzınızdan çıkan, ağzından çıkan geri alınmaz diye bir sözümüz var. Doğru bir söz. Ustalaşması en zor beceri diyebiliriz o yüzden. Şimdi <clears throat> tabii bu ustalaşması en zor beceri diye ya ben bütün her şeyi önce mükemmel öğreneyim, her şeyi anlayabileyim. Ondan sonra e, işte mükemmel konuşabileceğim zaman ben konuşurum. Böyle bir şey yok. Çok <laughs> mantıklı bir hareket olmaz zaten. A iki seviyesinden itibaren konuşacaksınız. Yavaş yavaş. Ya uğraşacaksınız. Gittikçe daha daha iyi olacak. Öyle söyleyelim. Şimdi tabii nasıl başlayacağınızla ilgili kaynak ve tavsiye vereceğim şimdi. Şimdi ilk olarak kaynak ve tavsiyelerden önce ilk olarak dedim ki ben yazma yaparken yeterince şey okumuş olmak çok önemli. Neden? Diğer insanların nasıl yazdığını görüyorsunuz. Bunun için de aynı mantık. Konuşmak için yeterince dinleme yapmak çok önemli. Çünkü diğer insanların nasıl konuştuğunu duyuyorsunuz. Bu ayrıca düzgün bir aksanla, düzgün bir şekilde konuşmak istiyorsanız yine çok faydalı. Yeterince dinleme mutlaka yapın. Özellikle direkt olarak yabancı bir ülkede yaşamazken yapabileceğiniz en faydalı şeylerden bir tanesi bu. Tabii direkt yabancı ülkede yaşamıyorsanız konuşamaz mısınız? Konuşabilirsiniz. Ona şimdi geleceğim. Ona gelmeden önce son bir şey. Bu kaynak breaking news english nokta com. Şimdi bu da seviyeli bir haber sitesi. Farklı seviyelerde haberler var. Burada e, farklı seviyeli haberi okurum dersiniz. <laughs> Bununla konuşmanın ne alakası var? Şu alakası var. Çok farklı aktiviteler var bu sitede. O aktivitelerden bir tanesi şu. Three Speed Reading. üç hızda okuma diye bir aktivite. Siz sıfır, bir, iki, üçüncü seviyelerden bir, bir habere girin. Sonra e, yukarıdan Three Speed Reading yazacak. Ona tıklayın. Tıkladığınızda karşınıza dakikada yüz kelime hızında aşağı kayacak o metin. Siz onu dışınızdan okuduğunuzda ve belli bir hızda okumanız gerekecek. Bu sizin akıcılığınızı çok geliştirir. Ee, tabii bu Eğer sizin telaffuzunuz falan yeterince iyiyse şöyle bir yöntem izleyebilirsiniz normalde. Diyelim ki o size zor geliyor çok. Hiçbir şekilde yetişemiyorsunuz. Önce bir metni normal okuyun oraya girmeden. Normal okudunuz. Ondan sonra oraya girip yapın. Veya telaffuzun üstünde de çalışmak istiyorsunuz. Metni bir normal okuyun. Sonra bu sitede dinleme de var. Dinleme, listening, listening'e tıklayın. Bir dinleyin. Doğru telaffuzu yakalamaya çalışın. Sonra e, tekrar kendinizi düzeltin, bir daha okuyun. Bu aşamada kendinizi kaydedip kendiniz de dinleyebilirsiniz bu aşamalarda. E, sonra diyelim ki three speed reading'e geçersiniz. Ama normalde hani bu kadar bunlar uğraş. İnsanın gözü korkabiliyor. Ya işte benim akıcılığımı çalışabilmek için bu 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 bunu yapmam lazım. O çok uzun süre hiç yapmayayım o zaman. Bu psikolojiye girebiliyor insan. Ha, böyle bir şey yok. Direkt girip akıcılığınız içinde çalışabilirsiniz hızlı okumayı yaparak. Aa, tabii en azından kendinizi kaydedin. Vakit bulduğunuzda bir daha bir dinleyin ki hatalarınızı net duyabilin. Şimdi sonra iki kaynak. speaking levels nokta com. Şimdi bu, bu site yine bu News in Levels ve Videos in Levels yine aynı. Ee, onları yapanlar da isminden de anlaşılıyor zaten. Burada İngilizce öğrenmek isteyen birçok insanın Skype isimleri var. Burada insanları Skype'tan ekleyip e, beraber pratik yapabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Aslında konuşma pratiği dediğin nasıl yapılır? Konuşarak yapılır baktığımız zaman. Tabi burada rastgele insanlarla konuşuyor olacaksınız. O yüzden e, dikkatli olun. Hani ters bir adam denk, denk gelirseniz bitirin konuşmayı, <laughs> engelleyin. Hani şey yapın, kendinize dikkat edin yabancılarla konuşurken. Öyle söyleyeyim. Sonra speaky nokta com bu bir uygulama. E, mantığı Speaking Levels'la aynı. Burada yine dil öğrenmek isteyen insanlarla konuşup pratik yapabiliyorsunuz. E, bu kaynakları kullandıktan sonra böyle önerdiğiniz, ya ben şöyle kullandım güzel oldu dediğiniz yöntemlere de denk gelirseniz onları da yorum yapabilirseniz diğer insanlara da yardımcı olmuş olursunuz. Şimdi bu bu kadar. Konuşmada bu kadar diyebilirim. Bir sonraki videomda ben sizin İngilizcenizi genel olarak nasıl geliştireceğim? Ee, bu üç aşama üç aşama diye bu seri boyunca bahsettim. Ondan bahsedeceğim. Nasıl geliştireceğimden bahsedeceğim. Ne yapacağımızdan bahsedeceğim. Ondan sonra da bir bonus olarak bu seriye size güzel seviye sınavı kaynakları, e, siteleri direkt ücretsiz yine tabii ki vereceğim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.